Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Türev Fasikülü'nde arkadaşlar ön izleme testi test 9'dayız. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. F fonksiyonu reel sayılar fark 2'den reel sayılar fark 2'ye tanımlı, bu biçimde tanımlanmıştır. Buna göre f türev 2x eksi 1 bölü x eksi 2 çarpı f türev x ifadesinin x eşittir 3 için değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şuradaki içerideki ifade aslında benim fx fonksiyonum mu? Evet, fx fonksiyonum. Burası f türev fx, geldim hemen yazdım. Sonra f türev x'e dönüştürdük mü? Dönüştürdük. Buradaki ifadeyi ben tanıyorum. Burası aslında f bileşke f fonksiyonunun tabii ki türevi. Geldik şöyle x'i de koyduk. Peki hocam burada f bileşke f alacağım mı? Hayır. Uyanık olacağım. Bu fonksiyonun tanım kümesiyle değer kümesi aynı olduğu için fonksiyonun tersi kendisine eşittir. Tersi nasıl bulunuyordu? Şu fonksiyondaki şu sayıyla şu sayı hem yer değiştiriyordu hem de işaret değiştiriyordu. O zaman f dediğin ifade f eksi 1'e eşitse ben buradaki f'i sildim. Buraya geldim f eksi 1 yazdım. Bunlar birbirini götürdü. Sadece x kaldı. X'in türevi de 1'dir. Ne yaparsan yap sonuç 1 gelecek. Geçtik ikinci sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu x eşittir a apsisi noktasında türevlidir. Buna göre fonksiyonlardan hangileri x eşittir a apsisi noktasında kesinlikle türevlidir? Şimdi ben bunun türevini aldığım zaman 2 tane fx çarpı f türev x geldi mi? Geldi. Şimdi fonksiyon a'da türevli ise o zaman fa dediğin ifade tabii ki tanımlıdır. F türev a dediğin ifade tabii ki tanımlıdır. O zaman ben buraya a yazdığım zaman 2 tane fa çarpı f türev a ile karşılaşacak mıyım? Evet, karşılaşacağım. Demek ki bu tanımlı, bu tanımlıysa bu ifade de tanımlıdır. Şimdi geldim buraya. Baktığım zaman ben buradaki ikinci maddeyi şöyle yazabilir miyim? Fx bölü fx, hemen geldim yazdım. Sonra eksi 1 bölü fx şeklinde yazsam. Burası 1 eksi 1 bölü fx yaptı mı? Yaptı. Belki fa dediğin ifade 0'a eşit. O zaman burası 1 eksi 1 bölü fa'dan şurası 0 gelirse tanımsızlık gelir. O zaman bunun türevini her zaman almayabilirim. Şimdi geldim buraya. Burası f bileşke fx şeklinde yazdık mı? Yazdık. Burası f bileşke fa oldu mu? Oldu. Fa'nın sonucu diyelim ki bir sayı olsun, 0 olsun yine. F0 çıktı. Belki bu fonksiyon 0'da tanımlı olmayabilir. O yüzden f bileşke f0'da her zaman hesaplanmayabilir. Cevap yalnız 1 geldi güzel insanlar.
Geçtik 3. sorumuza. Güzel bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu biçimde tanımlanmıştır. F fonksiyonunun birinci türevinin grafiği x eşittir m ile x eşittir eksi m doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı 32 birim karedir. Buna göre f fonksiyonunun eksi 2 6 aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır? Arkadaşlar burada bu soruyu çözmek için tabii ki kabulde bulunacaksın. Ben m'yi sıfırdan büyük kabul edeceğim. N'yi sıfırdan büyük kabul edeceğim. Yani burada m'yi sıfırdan küçük, n'yi sıfırdan küçük kabul edebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece şekli daha iyi görün diye hemen ikisini de pozitif kabul ettim. Ve mutlak değerlerde tabii ki sıkıntı yaşamayayım diye negatif olduğu zaman belki karıştırabilirsiniz. Bu ifadenin grafiği aslında bu şekildedir. Şu mutlak değer mx artı n'nin. Şurası da hatta n noktası. Şimdi bu doğrunun eğimi tabii ki x'i sıfırdan büyük kabul ettiğin zaman burası direkt mx artı n diye çıkar. X'i sıfırdan küçük kabul ettiğin zaman da burası eksi mx artı n diye çıkar. Bak buranın eğimi m'dir. Buranın eğimi eksi m'dir. Sen bunun türevini çizmek istersen aşağıya şöyle yapacaksın. Sıfırdan büyük değerler için hemen maviye geçelim. Sıfırdan büyük değerler için m olarak yazacağım. Sıfırdan küçük değerler için de eksi m olarak yazacağım. Yani şurası m olacak, şurası eksi m olacak. Bu unutma f türevin grafiği. Şimdi x ekseni ile arasında kalan alanı bulmak için önce x eşittir m'yi çizdim. Geldim. Şu benim x eşittir m doğrum olsun. Geldim. Burada da x eşittir eksi m'yi çizdim. Şimdi burada x ekseni ile arasında kalan bölge bir alan burada, bir alan da burada. Bunların ikisi de kare. M ile m'nin çarpımı m kare geldi. Eksi m ile eksi m'nin çarpımı m kare geldi. O zaman iki tane m'nin karesi eşittir 32 ise m'nin karesi buradan 16. M sayısı buradan 4 geldi mi geldi. O zaman benim fx dediğim ifade mutlak değer 4x artı n'ye dönüştü mü dönüştü. Şimdi eksi 2 6 aralığındaki ortalama değişim hızına bakalım. F6 eksi f eksi 2 bölü 6 eksi eksi 2. 6 yazarsan burası 24 artı n olur. Eksi 2 yazarsan 8 artı n olur. Bunları çıkartırsan n'ler birbirini götürür. Üst taraftan 16 geldi. Alt taraftan 8 geldi. Cevap da 2 çıktı. B şıkkı oldu güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Uzunluğu 24 santim olan bir tel iki parçaya ayrılıp parçalardan biri kare, diğeri ise çember haline getiriliyor. Bu iki şeklin iç bölgelerinin alanları toplamının minimum olması için çemberin yarıçapı kaç santim olmalıdır? Önce bir tane çemberimi çizdim. Sonra hemen karemi çizdim seninle birlikte. Dikkat, şurası x, x olsun. Bunun çevresi 4x geldi. Şuranın yarıçapı r olsun. Buranın çevresi 2 pi r geldi mi geldi. O zaman 2 pi r ile 4x'in toplamı tabii ki kullanılan telin uzunluğu 24'e eşit olmak zorunda. Bundan sonra alanları toplamının minimum olmasını isteyeceğim ben. Önce buranın alanı pi r karedir. Buranın alanı x karedir. Şimdi sen ne yapacaksın? Tabii ki değişkeni teke düşüreceksin. Kimi yalnız bırakalım? X'i yalnız bırakalım. O zaman 4x eşittir 24 eksi 2 pi r. Buradan x dediğin ifade 6 eksi pi r bölü 2'ye dönüştü mü? Evet dönüştü. Geldik alan eşittir dedik. Pi çarpı r'nin karesi artı burası 6 eksi pi r bölü 2'nin karesine dönüştü mü? Dönüştü. Hemen ne yapacağım? Tabii ki türevini alacağım. Türevini aldığım zaman sıfıra eşitliyordum. 2 başa geldi. Burası 2 pi r oldu. 2 başa geldi. 6 eksi pi r bölü 2 oldu. Çarpı içinin türevinden r'ye göre türev alıyorum. Eksi pi bölü 2 geldi. Şöyle hemen onu da yazalım. Şimdi dikkat etmen gereken şey ne? Tabii ki bu ifadeleri en düzenli hale alacağız. Ben buradaki ifadeyi karşıya göndereceğim. Karşıya gönderdiğim zaman da dikkat, bu eksi karşıya artı olarak geçtiği için 2 çarpı burası 6 eksi pi r bölü 2, geldim buraya pi bölü 2 yazdım. Bu pi bu pi'yi götürdü. Bu iki karşıya çarpı olarak geçti mi? Geçti. O zaman burası 4r oldu mu? Evet oldu. 4r eşittir. Çarptım burayı 12. Hemen geldin çarptım burayı. İkiler birbirini götürdü. Pi r geldi mi? Geldi. Sonuç olarak benden zaten yarıçap istemişti. 4r artı pi r eşittir 12 çıktı mı? Çıktı. R parantezinde 4 artı pi eşittir buradan 12. R buradan 12 bölü pi artı 4 gelir. Cevabım da tabii ki A şıkkı çıkar. Geçtik 5. sorumuza. Aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı sürekli. Her zaman söylemişimdir. Şu sürekliliğe bir vurgu yapın. Ona alışın. F fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Şimdi baktığın zaman ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen ne yapacağız? X eşittir eksi 1 apsisi nokta f türev fonksiyonunun yerel minimum noktasıdır. Bir nokta ekstremum noktaysa türevin grafiğinde türevi yorumluyorsan içinin dolu olması lazım. Öyle bir doluluk yok. O yüzden bu nokta ekstremum nokta olmaz. Yani ekstremum nokta olması için fonksiyonun orada tanımlı olması lazım. F türeve göre f türevi yorumluyorsan tanımlı mı? Değil. O yüzden gitti. X eşittir 3 apsisli nokta f fonksiyonunun yerel maksimum noktasıdır. Bak şimdi iyi dinle. Şuralar türevin grafiğinden dolayı pozitif. Buralar türevin grafiğinden dolayı negatif. O zaman fonksiyon artandan azalana geçmişse yukarıda bir baca oluşmuştur. Bu baca yukarıda oluşuyorsa yerel maksimum noktasıdır. Evet doğru. Geldim tiki attım.
F türev fonksiyonunun en küçük tam sayı değeri eksi 3'tür. Hayır, f türev fonksiyonu fark ettiysen eksi 4 değerinde alıyor. O yüzden bu ifade de yanlış. Cevabın yalnız 2 geldi. Geçtik 6. sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde her noktada türevlenebilir. Y eşittir fx fonksiyonu ile y eşittir x doğrusu dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. F fonksiyonunun a virgül 3 aralığındaki ortalama değişim hızı 2 olduğuna göre a gerçel sayısı kaçtır? Önce arkadaşlar bu benim y eşittir x doğrum. Buradan yukarı çıktım. Ona karşılık gelen değer 5'tir. Yani şurayı şöyle uzattım. Geldim bunun karşısına 5'i yazdım. Yine aynı şekilde buradan yukarı çıktım. Buna karşılık gelen değerin kaç olduğunu biliyorum. Tabii ki 3 olduğunu biliyorum. Geldim şöyle hemen karşısına 3'ü yazdım. Şimdi ortalama değişim hızı f3 eksi fa bölü tabii ki 3 eksi a'ydı. Şimdi f3 dediğin ifade baktın fonksiyondan yukarı doğru çıktın, geldin 5 olduğunu gördün. Hemen şurası 5. FA'ya baktın, geldin yukarı çıktın, karşılık gelen değer 3. Onu da yazdık. Burası 3 eksi a olarak kaldı. Bunun sonucu 2'ymiş. O zaman 2 bölü 3 eksi a eşittir 2 ise şurası 1 olmak zorunda. 3 eksi a 1 ise a buradan 2 çıkar. Cevap da D şıkkıdır. Geçtik 7. sorumuza. Hemen soruya baktık. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Birebir ve örten fonksiyonlarmış. Birebir ve örtense bunlar daima artan ve daima azalan fonksiyonlardır. Şimdi burada neye dikkat edeceksin? G fonksiyonu sürekli aşağı indiği için bu daima azalandır. F ise sürekli yukarı çıktığı için bu da daima artan olan. Burada f türev çarpı g türev bölü x eksi 8 büyüktür 0 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısını sormuş. Buranın kökü tabii ki 8 geldi. Şimdi buranın kökü nasıl bulacaksın? Türevi 0'a eşitleyeceksin. Ama iyi de f daima artan olduğu için burası daima türevi 0'dan büyük gelecek. Demek ki buranın kökü yok. Geldim buraya, g türeve bakıyorsun. G türevi bulmaya çalışıyorsun. O da daima azalan olduğu için sürekli sıfırdan küçük. Bunun da kökü yok. O zaman benim tek köküm var. O da 8. Geldim 8'i buraya yerleştirdim. İşaretlerine baktığım zaman önce aşağının işareti pozitif. Geldim onu yazdım. Peki f türev daima artan olduğu için işareti pozitif. G türev daima azalan olduğu için işareti negatif. Burası ne oldu? Eksiyle başladı, sonra artıya geçti. Benden sıfırdan büyük olan yeri istemişti. Burası arkadaşım, bak gösteriyorum. En büyük tam sayıyı sormuş. En büyük tam sayı da tabii ki 7 gelir güzel insanlar. Cevabım E şıkkıdır.
Geçtik 8. ve bizim son sorumuza. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. F fonksiyonunun grafiği hangisi olabilir? Yukarıda olanları sarıya boyayacağım. Şöyle yukarıda olanları sarıya boyayacağım. Aşağıda olanları da maviye boyayacağım. Bak şimdi aşağıda olduğu zaman türev sıfırdan küçüktü ya. Türev sıfırdan küçükse mavi olan yerlerde hemen yazalım. F fonksiyonu azalan bir fonksiyon olacak. Geldik böyle yazdık. Şimdi sarı olan yerlerde hemen f fonksiyonu artan olacak. Yani biz şimdi eksi 2'den küçük değerler için azalacağız. Eksi 2'den küçük değerler için azalacağız. Azaldık mı? Evet azaldık. Bak gösteriyorum. Azaldık. Azaldık mı? Evet azaldık. Azaldık mı? Hayır, bak artıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. O zaman 3 baştan elendi. Bu gitti. Şimdi burada bu fonksiyonun her yerde türevi var. Burada sivri uçlar var. Sivri uç olan yerlerde tabii ki türev yoktur ki. Mesela eksi 2'de türev olmaması lazım. Yani buna göre 2'ye göre yorum yapıyorum. Ya da 1'de türev olmaması lazım. Ya da 3'te türev olmaması lazım. Ama benim hep türevim var. Bu da ondan gitti. Şimdi gelelim. Tek cevabım zaten hemen yalnız 1 geldi. Onu da ispatlayalım bak. Eksi 2 ile 1 arasında artacak. Eksi 2 ile 1 arasında bak hep yukarı çıktı, arttı. Sonra 1 ile 3 arasında azalacak. 1 ile 3 arasında azalacak. 1 ile 3 arasında bak aşağı indi, azaldı. Sonra 3 ile 5 arasında artacak. 3 ile 5 arasında yukarı çıktı. Yukarı çıktığı için arttı. 5'ten küçük değerler için de azaldı. 5'ten küçük değerler için de aşağı indi, azaldı. Cevabın tabii ki yalnız 1 geldi. Hemen işaretledik ve bu testi böylelikle bitirdik. Canlarım, lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.